Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lüksemburg'u gezeceğiz. Şu an bir yerde kalıyorum. Biraz şehir içinde ama yani çok böyle merkezde değil, sokak aralarında. Ama şimdi size o güzellikleri, o Lüksemburg'un içerisinde yer alan güzellikleri göstermeye çalışacağım. Bakalım. Evet arkadaşlar, bu kötü görüntü için kusura bakmayın ama e, menüden beef carpaccio seçtim. E, beef deyince önüme böyle güzel bir biftek gelecek falan sanıyorum. Lüksemburg sokaklarında bir yerlerdeyim. Şöyle göstereyim. Ancak gelen çiğ biftekmiş. Artık bir tane etin üstüne yüz tane şey koyarak yiyorum. Ah. Festivali gibisin, dokunmak istiyorum. Sabahtan beri şu gri boruları tepeye doğru takıyorlar ama anlamını bilen var mı? Ben bilmiyorum. Burada genellikle sokaklarda çok pahalı markalar var. Sabahtan beri uğraşıyorlar. Evet, şimdi o garip yediğim çiğ etten sonra adam akıllı bir yere geldim. Paul diye bir yerdeyim şu an ve sadece burada şu tulumba tatlısına benzer bir şey var, ismini bilmiyorum. Kek ve makaronlar ve kahveyi sadece yedi buçuk euroya aldım. E, asla Türk parasıyla çarpmıyoruz. yedi buçuk liraya almışım gibi düşünüyorum. Çok güzel.
Şimdi şuraya doğru gideceğim. Bakalım. Ben artık şehire inmek istiyorum. Asansörle iniliyormuş. Wow. Allah. Ee, şimdi aşağı kata, yani aşağı şehre, alt şehre dört katlı bir asansörle indik. Burası sanat sokağıymış. Yani sanat şehri mi? Burada sanatsal şeyler var. Yani yetmiş metrelik bir her şeyi gören asansörle çıkacağız. Şehir gerçekten çok güzel. Ben Lüksemburg'a ilk geleceğimi düşündüğümde çok fazla bir şeyle karşılaşacağımı düşünmemiştim. Ama gerçekten Hollanda kadar, yani Hollanda ile karşılaştırılamaz, farklı şeyler ama buranın da kendine ait çok güzel şeyleri olduğunu düşünüyorum. Bayağı başarılı. Kesinlikle görmeniz gerektiğini düşünüyorum. Güzelmiş. Az önce şuradan size buraya gitmeyi düşünüyorum demiştim. Şimdi buradayım. Çok güzel. Şuradaki asansöre binecekmişim. Bilmiyorum, korkuyorum.
Önce dua etmiş olabilirim ama şuraları yürüyecekmişim. O tepeden gördüğünüz yeri şimdi de aşağısına doğru iniyoruz. Çok şey Fransızca yazıyor. Yani zaten Fransızca dili de hakimmiş. O yüzden hani İngilizce de bulmak çok zor. Orada hiçbir şey yok bence. Evet, şu an neredeyiz biliyor musunuz? Ya da şu an nereye girdim? Şu an boka girdim arkadaşlar. Siz bunu tek vlogda izleyeceksiniz ama aslında ben Lüksemburg'u iki günde gezmiş oluyorum. Başım döndü. <laughs> Bu ışık. Ha, şey çıkıyor. Aydınlık. Yani Türkiye'de böyle mağaralardan çok var. Buralar sur, kale.
Şu anda çok ünlü olan Chocolate House'a geldik Lüksemburg'daki. Şimdi bu sıcak çikolatayı bunun içine batırarak yapacakmışım. Çok güzel koktu. <laughs> Çok güzel kokuyor. Şu sıra bir yandaki asker amcayı çekebilir miyiz lütfen? Ben gerçekten Lüksemburg'dan beklemediğim bir performans aldım. Çok güzel geldi bana. Hani beklemediğim kadar güzelmiş burası. Ee, biraz korktuğum için ağzım, yüzüm, tüm tipim kaydı. Ee, evet, şu an bitti. O merdivenlerden çıktım. Şu arkada görmüş olduğunuz yer görüyorsunuz huzur eviymiş. Video burada bitireyim diyorum çünkü kusura bakmayın. Daha çok böyle vlog gelsin isterseniz de bana yorum yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Mutlu günler, huzurlu günler. Kendinize iyi bakın.